Evet Yeşilova halkı, radyolarınızın ayarlarıyla oynamayın. Çünkü görünmez adamla istek attı. Devam edip dur gari. Önceki şarkımız Urgancıların Hatice'den gurbetteki oğluyla gelinine geldiydi. Şimdi yeni şarkımızı geçmeden önce son teknolojiye, hibrit cihazımızla yepyeni bir çağa adım atıyoruz. Bundan sonra kağıtla istek gönderme devrine son. Canlı bağlantıyla telefonla bağlanıp isteklerinizi isteyebilirsiniz. Evet. Bakalım canlı bağlantıyla bağlanıp ilk isteğimizi isteyen talihlimiz kim? Alo, buyurun. Buyurun konuşabilirsiniz. Çekinmeyin lütfen. Görünmez adamla istek hattındasınız da.
Alo.
Alo, yani ben kiminle görüşüyorum şu anda?
Ben isim vermek istemiyorum. Sadece mahlas kullanmak istiyorum. Gökyüzünün en parlak yıldızı demişti biri bana. O kişiyim ben.
Anladım. Nasıl isterseniz. Buyurun isteğinizi gönderebilirsiniz.
Ben istek de göndermek istemiyorum. Sadece bir şey diyecektim. Biri var. Bir şeyleri biliyor ama yanlış biliyor. Hayat yanlış öğretmiş ona.
Neymiş o yanlış bildiği şey?
Bazen insan bir dağla, bir tepeyle karşılaştığında boyuna aldanıp onu aşamayacağını düşünür. Ama yanılır. Bazı şeyler boyla ölçülmez. Bazen insanın kalbi o kadar güzeldir ki kimsenin erişemeyeceği yerlere erişir. Bunu söyleyecektim sadece.
Oğlum ne duruyorsun? Telefon kapandı, girsen ya müziğe. Nereye lan? Nereye gidiyorsun Sadıç?
Yıldız, sen benim görünmez adam olduğumu biliyorsun yani.
Hı hı. Hani demiştin ya bir keresinde, beni hiç kimse görmüyor diye. Başkalarını bilmem ama ben seni gördüm Ersin. Hem de ruhunun ta içine kadar gördüm ben seni.